Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle yaz aylarında köpeklerinizin sağlığını ciddi anlamda tehlikeye atabilecek olan, sağlıkları için son derece tehlikeli olabilecek olan mikotoksikozis olgusundan bahsetmek istiyorum. Yani mikotoksinlerden. En başta tabii ki nedir mikotoksikozis ve mikotoksin nedir? Mikotoksinler özellikle küf mantarlarının, genellikle de besinlerde oluşan küf mantarlarının üremeleri esnasında, yani çoğalmaları esnasında çıkarttıkları zehirleyici bir takım maddelerdir. Ve bu tüm memeli canlılar için, insan da dahil olmak üzere ciddi anlamda sağlık açısından tehlikeli olabilecek bir şey ve genellikle küf mantarlarının, işte bunların içerisinde aspergeller var, aspergillus var, bunun içerisinde fusariumlar var. Yani birçok mantar, küf mantarının üremesi esnasında ortaya çıkıyor ve ağırlıklı olarak da tahıl içeren gıdalarda, tahıl içeren e, besinlerde görüyoruz e, mikotoksin olgusunu küflendikleri ya da bozuldukları zaman ya da mantar üremesi, küf mantarı üremesi olduğu zaman. Peki bu köpekler açısından nasıl bir tehlike oluşturuyor ve özellikle de yaz ayındaki tehlike nedir? Biliyorsunuz e, mantarlar ve küf mantarları daha çok nemli havayı ve sıcak havayı severler. En çok bu havalarda üreme ihtimalleri yükseliyor. Daha iyi bir vasat, daha iyi bir ortam yakalıyorlar ve bizim köpeklerimizde kullandığımız gerek kuru mamalar olsun, gerek evde ısıl işlemle e, yemek hazırlayanlar olsun, genellikle yemeklerin içerisine bir takım tahılları katıyorlar ya da kuru mamaların içerisinde de kuru mamaların oluşma esnasında tahıllı grup kuru mamalarda zaten tahıl e, mevcut. Ve tabii ki diğer bir sıkıntı da özellikle Türkiye'de sokak hayvanları beslemesi yaparken birçok insanın işte ekmek, makarna, pirinç gibi, yulaf gibi şeyleri rasyonların içerisine katması ve bunları da genellikle besleme istasyonlarına ya da rastgele park kenarlarına falan koyuyorlar olmaları, koyuyor olmaları ve yine güvercin beslemek için, kuşları beslemek için ekmek, ıslatılmış ekmeğin çok fazla etrafa bırakılması. Hepiniz köpeğin, köpeklerinizle gezerken parkların kenarlarında işte makarna, işte ekmek e, gibi şeyleri görmüşsünüzdür. İşte yaz aylarında bunlar ciddi anlamda tehlike oluşturabilecek pozisyona geliyorlar. Neye bağlı olarak? Mikotoksinlerin, yani küf mantarlarının üremesine bağlı olarak. Biz de köpeklerimizi bu tip yerlerde gezdirdiğimiz için dikkatli olmamız gerekiyor. Ve Biraz önce bahsettiğim özellikle tahıl içeren kuru mamalarla beslenen köpeklerde yazlık yerlere gittiğinizde ya da yaz aylarında ağzı açık bırakılmış olan e, mamalarda veyahut da mamanın aşırı nemlenmesi ya da ıslanması gibi olguların şekillenmesi çok daha kolay yaz aylarında ve işte bu farkına bile varmayacağınız mikotoksinlerin köpeğinizde yaratacağı etkiye bağlı olarak mikotoksikozis dediğimiz bir zehirlenmeye sebebiyet verebiliyor. Bunun haricinde nedir? Özellikle yaz aylarında mama kaplarının, su kaplarının özellikle köpek beslendikten sonra temizlenmesi daha da büyük önem kazanıyor. Mutlaka yıkanması, temizlenmesi oldukça önemli. Çünkü bunu yapmadığınız takdirde mamaların kalıntılarının yemek kabının içerisinde kalması, yine aynı şekilde mikotoksinlerin üremesi, yani mantarların üremesi, küf mantarlarının ve mikotoksine sebebiyet vermesi. Mikotoksinleri özellikle insan için tehlikeli olan başka nerede görürüz? Özellikle penisilium kısmını kaşar peynirinde, kaşar peynirlerinde de bunu çok görürüz. Yani peynir de çok kolay küf mantarı üreyebilen bir besin maddesi. Bizim dikkat etmemiz gereken özellikle yaz aylarında ve nemli bölgelerde mamasını iyi muhafaza etmeniz, özellikle tahıllı bir mama kullanıyorsanız iyi muhafaza etmeniz. Eğer ısıl işlemle bir rasyon oluşturduysanız köpeğinize ve tahıl içeriği varsa özellikle bu tahılların muhafaza edilmesi, pişirilme işlemleri, ısıl işlemlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Ve tabii ki bir diğer kurguda köpeklerinizin yemek kaplarını düzenli olarak e, yıkamanız ve temizliğine ekstra yaz aylarında daha fazla özen göstermeniz gerekiyor. Tabii bir diğer olgu da köpeğinizle gezintiye çıktığınızda, özellikle serbest gezintide köpeğin işte bu biraz önce bahsettiğim sokak hayvanları için oluşturulan veyahut da insanların bazen e, iyi niyetle de olsa zarar verebileceği bir takım istasyonlardaki küflenmiş ekmek, küflenmiş makarna, küflenmiş pilav, pirinç gibi şeylerin, ki hepimiz rastlıyoruz buna, köpeğimiz tarafından yenilmesi. Ve bu tip olgularda aslında şunu düşünebilirsiniz. İşte eski kaşarı düşünün. Hafif küflenmiş olan eski kaşarda biraz penisilyum ürediği için aslında penisilin de e, vücut için iyi olduğu düşünülebilir. Ama tabii ki bunların miktarları çok önemli. Hangi aşamada oldukları çok önemli. Bu üremelerin toksik düzeye ulaşıp ulaşmadıkları çok önemli. Dolayısıyla bunu bilme ihtimalimiz yok. O yüzden köpeklerimizle gezerken bu istasyonlardan mümkün olduğunca yaz aylarında uzak durmak gerekiyor ve özellikle hayvanseverlerin ve sokak hayvanları için besleme yapanların mutlaka birbiriyle koordinasyonunu yapması gerekiyor. Çünkü birbirlerinden bağımsız olarak işte gün içerisinde üç dört tane hayvansever gelip aynı grubu beslemeye çalışabiliyor ve sürekli oralara yemekleri bırakıp bir başka grubu beslemek için yola çıkıyorlar. Yani o yemeklerin tükenmesini beklemiyorlar ve yaz ayında sıcakta bekleyen işte makarna, Papara dediğimiz ekmekle hazırlanan, et suyuyla hazırlanan yemekler, yiyecekler çok kısa bir sürede ve saatler içerisinde küflenme başlayabiliyor. Mantar üremeleri, küf mantarı üremeleri başlayabiliyor ve bunu yiyen sokak hayvanı da olsa, e, sahipli köpekler de olsa risk altına giriyor. Peki köpeğimizde mikotoksikosis olgusu olduğunda neyle karşılaşıyoruz? Genellikle bu toksinleri yüksek miktarda içeren besinler köpek tarafından alındığında e, tabii ki ilk olarak mide ve bağırsak florasını bozuyorlar. Çünkü mide ve bağırsak florasında bir takım yararlı bakteriler var. Ee, özellikle sindirime eşlik eden, sindirimde katalizör görevi gören, işte bunları bir kere baskılıyor bu mikotoksinler ve mikotoksinler sindirim sisteminde de üremeye devam ederek toksik ajanların miktarının yükselmesi, titresinin yükselmesi ve kana karışarak e, ciddi anlamda köpeklerimizde zehirlenme bulgularının oluşması ve mikotoksikozis olaylarında en çok neyle karşılaşırız? E, ciddi anlamda ishal, yoğun bir ishal, kusma, İshalin genellikle koyu renkte olması, böyle koyu yeşil, bazen tek hücreli parazitlerin oluşturduğu ishallere benzer bir ishal, zaman zaman da kanlı bir dışkılamayla karşılaşma olasılığımız var. Ve tabii ki köpekte laterji, keyifsizlik, kusma, dediğim gibi dışkının aşırı sıvı olması, zaman zaman kanla karışık olması gibi kurgular söz konusu olabiliyor. Tabii bu tip bir olguyla karşılaştığımız takdirde hemen veterinerimizle diyaloğa geçmemiz gerekiyor. Çünkü bu toksinlerin özellikle kana karışması, bizim kan, kanda seviyelerinin yükselmesi bir anda köpeğin zehirlenmesine, hatta ölümüne kadar gidebiliyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Çevremizdeki sokak hayvanlarına iyilik mantıklı beslemeler yaparken de buna dikkat etmemiz gerekiyor yaz aylarında. Çünkü çok fazla beslenme odağı, güvercinler için bırakılan ıslatılmış ekmekler, ıslatılmış poğaçalar, simitler, bu tip şeyler işte mikotoksinler için zemin hazırlıyor. O yüzden köpeğinizle birlikte gezerken buna çok dikkat etmek, tahıllı bir mama kullanıyorsanız ya da tahıllı rasyon kullanıyorsanız e, mutlaka beklemiş bir öğün söz konusuysa, eğer hayvan reddettiyse, yemediyse onu dökmeniz ve tabaklarınızı, yemek tabaklarınızı, köpeklerin yemek tabaklarını çok iyi şekilde yıkamanızı tavsiye ederim. E, çok hafife alınacak bir şey değil. Birçok o kurguda, olguda, hatta mikotoksikosis olgularında e, veteriner hekim bile bunu düşünemeyebiliyor. Bu hayvan niye bu durumda, niye bu şiddetli ishal var, niye bu başka şeyler düşünebiliyor. Çünkü aklına çok fazla gelmiyor. Yaz aylarında gördüğümüz sürgüt ishallerin, kanla karışan ishallerin büyük bir kısmı işte bu mikotoksinler yüzünden şekilleniyor. O yüzden köpeklerinizin özellikle yaz aylarındaki beslenmesine, temizliğine ve gezinti esnasındaki e, çevrede biliyorsunuz köpekler toplayıcı canlılar, ilgi göstereceği başkaları tarafından bırakılmış özellikle tahıl içerikli besinleri almamasına özen gösterin.